Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusul rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Sadakallahul azim. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri tekrardan bir cuma günü kendi kelamını, Resulullah'ın sözlerini dinlemek için camide topladı. Bizleri dünya üzerindeki o şanslı azınlıktan eyledi. Öyle ya cemaat, şu anda belki birçoğunuzun yaşıtı, belki birçoğunuzun oğlu yaşında binlerce insan ne kitaptan, ne namazdan, ne ezandan bir haber bir şekilde dışarılarda, kahvelerde, kafelerde eğlenirken bu şanslı azınlık olarak bizler Allah'ın kelamını, Resulullah'ın sünnetini dinlemek için camilerde toplanıyoruz. Bizi bu sıfata nail ettiği için Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Biz de onlardan olabilirdik. Şu anda kahvede olabilirdiniz veyahut da kafelerde olabilirdik. Ama çok şükür ki camide vaaz dinlemeye geldik. Geç de olsa geldik. Öyle değil mi cemaat-i müslimin? Son 15 dakikada olsa en azından bir şeyler öğrenmeye gelmiş bulunmaktayız. Bugün dersimizde ecdadımızdan örnekler vererek inşallah büyük dersler çıkartacağımızı düşündüğüm Büyük Sultan Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin hayatından anekdotları anlatırken her yaştan insana, her yaştan bireye büyük dersler olduğuna inandığım bir takım kıssalardan, hadiselerden bahsedeceğiz. Seri olacağız çünkü Fazla vaktimiz olmuyor her cuma. Son 15 dakika o da bekliyoruz biraz kalabalıklaşalım diye. O yüzden başlayalım inşallah. Yavuz Sultan Selim malum Mısır Fatihi, halifeliği Memlüklerden devralan büyük Osmanlı padişahımız. 8 sene hüküm sürdü. 8 senede 80 yıllık icraat yapan, Mısır'ı fetheden, Ridaniye'de, Mercidabık'ta büyük zaferler ihsan olan büyük bir padişah. Bilhassa Yaveri Hasan Can'la arasındaki dostluğu ele alarak şu an günümüzde maalesef ki artık dost kelimesinin sadece kitaplarda bir manasının olduğu bir dönemde gerçekten çok büyük dersler alacağımız dost dediğin nasıl olurun öğreteceği bir sohbet olacak inşallah. Şimdi Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri Memlük seferine çıkmadan önce Memlük seferi toplam 2 yıl 8 ay sürüyor. Yani İstanbul'dan çıkıyor, payitahttan 2 yıl 8 ay sonra geliyor. Şimdiki şartlarla karşılaştırmayalım. Bir yere gidiyoruz, en fazla bir hafta 10 gün. Evinden, eşinden 2 yıl 8 ay uzak kalıyor. Saltanat kayığında giderken yaveri Hasan Can'a şöyle bir sualde bulunuyor Cihan hükümdarı. Hasan Can, yumurta sever misin diye soruyor Hasan Can'a. Ne kadar basit bir soru değil mi? Yumurta sever misin? Hasan Can, severim padişahım diyor. Bu kadar basit. Tamam, daha bir şey demiyor Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Evvela daha bu konu hakkında bir konuşmadan yola çıkılıyor. Ama bu yola çıkmadan önce sonuçta Memlük hükümdarı, o zamanlarda halifelik Memlüklerin elinde. O yüzden Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ne kadar Memlükler zor durumda olsa bile halifeliğe olan hürmetinden dolayı Memlüklerin üzerine sefer yapmaya çekiniyor birazcık. Yani sonuçta ne de olsa peygamberin halifesi Memlüklerde. O yüzden çekiniyor. Ve sefere çıkmadan 2-3 gün evvel yaveri Hasan Can'ı yanına çağırıyor. Diyor ki Hasan Can, dün gece bir rüya gördün mü?
Hasan Can devletlüm, dün gece bir rüya görmedim diyor. Nasıl görmedin? Yavuz Sultan Selim tabi sert bir hükümdar. Yavuz isminin hakkını veriyor. Yavuz onun ismi değil. İsmi Selim. Yavuz onun lakabı. Yavuz Sultan Selim. Nasıl görmedin? Bütün gece öyle uyudun ve sabaha kadar bir rüya görmedin mi diyor Hasan Can'a. O kadar şiddetli bir padişahmış ki Yavuz Sultan Selim. O devirde insanlar birbirine kızdığı zaman Allah seni Yavuz'a vezir etsin diyorlarmış. Zaten vezir olursa adamın kellesi gidecek yani. Öyle adamlar birbirlerine öyle diyorlarmış. Yok diyor padişahım, ben bu gece rüyamda bir şey görmedim. Neyse diyor, çıkıyor dışarıya Hasan Can. Dışarıda vezir ağası, kapı kulu askerleri oturmuş sohbet ederken kapı kulu Hasan Ağa'nın gözleri yaşlı, yaşlı bir insanmış birazcık da. Oturduğunu, hüzünlü bir şekilde durduğunu görüyor Hasan Can. Padişahın huzurundan çıktıktan sonra. Ne oldu, niye bu şekildesin diye sual ediyor. O da yok diyor, anlatmayacağım niye bu şekilde olduğumu. Etrafındaki vezirler, askerler diyor ki ya anlat. Bize anlattığın rüyayı Hasan Can'a da anlat. Belki padişahın bilmesi gereken bir konudur diye Kapıkulu Hasan Ağa'ya baskı yapıyorlar. O zaman da rüyayı duyunca Hasan Can tabi hemen anlat diyor Kapıkulu Hasan Ağa'ya. Çünkü Yavuz Sultan Selim onu rüya gördün mü diye sormuştu. O da yok dedi, azar yedi, çıktı dışarı. Şimdi o rüyayı Kapıkulu Hasan Ağa bir rüya görmüş. Bakayım ne görmüş. Tabi merak ediyor Hasan Can. Kapıkulu rüyayı Hasan Can'a anlatıyor. Rüyamda 4 kişi bana geldiler. En önlerinde Hazreti Ali sancağı taşıyor. Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ebu Bekir. 4 kişi bana sancağı verdiler. Hayırlı olsun. Hadimül Harameyni Şerifeyn artık sizindir dediklerini gördüm diyor Kapıkulu Hasan Ağa. Bu rüyayı da Hasan Can koşuyor bu sefer Yavuz Sultan Selim'e anlatıyor. Padişahım, ben rüya görmedim ama Kapıkulu Hasan Ağa böyle bir rüya görmüş diyor. Bunu bu şekilde dinliyor. Tabi Yavuz Sultan Selim'in omuzlarına bir yük. Bu yükün neticesinde de Hadimül Harameyn-i Şerefeyn'in sorumluluğu biniyor ve elhamdülillah diyor. Elhamdülillah. Bugün ben de buna benzer bir rüya görmüştüm. Bana rüyamda Hasan kuluna da sor, o da böyle bir rüya gördü demişti.
Tekit, tasdik. Yani o da Hasan Can'a soruyor. Hasan Can görmüyor. Kapıkulu Hasan Ağa'ymış meğersem. Hasanlar karışmış. Rüya, ondan sonra bu rüya Mısır seferinde cevaz oluyor. Ondan sonra Yavuz Sultan Selim Han Mısır seferi yapmaya karar veriyor. Tabi Mısır seferine karar verdikleri zaman Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri çok okuyan bir padişah imiş. Yani Mısır seferine giderken 20 kantar deve de kitaplarını taşırmış. Öyle okurmuş. Geceleri de kendisine kitap okutarak uyurmuş. Hatta bir rivayete göre çok okumaktan, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin çok okumaktan gözleri bozulmuş. O zamanlar gözlük yok. Mercekle bu şekilde okumaya devam ediyormuş. Merceği eline alıp da. Bir elinde kitap, bir elinde kılıç. O yüzden bugün buradan almamız gereken çok büyük dersler var ama anlayabilene tabii. Bugün en son elimize acaba ne zaman kitap aldık da bir şeyler okuduk? Gençler ve ruhu genç kalanlar. Bir Müslümanın evinde hatırı sayılır bir kitaplığı yok ise şu anda gerçekten boşa yaşıyoruz. Okumadan yaş kaç olursa olsun, geçmiş derslerde ne demiştik? Talebül ilmi faridatun ala kulli müslimin ve müslimetin. İlmi talep etmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır. Peygamber Efendimizin hadisi şerifini okumuştuk. Bugün maalesef toplum olarak ilmi talep etmeyi bırakın, elimize herhangi bir kitap alıp okuduğumuz, okumuşluğumuz, okumaya yeltendiğimiz yok. Kitabın adını bile unutuyoruz gün içerisinde. Günde 5 dakika kitap okumuyoruz. Hele ki bizim daha çok okumamız lazım. Millet olarak bizim diğer milletlerden kat kat fazla okumamız lazım. Hep okumamız lazım. Gözlerimiz bozulana kadar da okumamız lazım. Yaşınıza başınıza bakmadan. Vakit yok. Özellikle ihtiyarlar daha çok okuması lazım. Niye? Çünkü vakti az. Öyle değil mi? Hadi genç adam der hocam okurum, şunu okurum. O da diyemez de yani. Kendine göre der. Ama hepimizin mutlaka okumamız lazım. Boş kitaplardan, romanlardan bahsetmiyorum. Şer'i ilimlerde, edebiyat olur, ne olursa olsun. Mutlaka her Müslümanın evinde bir kitaplığı olması lazım. Olmadı mı o at çöpe gitsin o evi. Daha ne işe yarıyor ev? Kitap yok, Kur'an yok, sünnet yok. Öyle ev, kutu.
Allah bizi gece gündüz okuyanlardan ihsan eylesin inşallah. Aynı zamanda Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri çok büyük bir şairdir. Kanuni'den ve Fatih Sultan Mehmet'in ardından belki de Osmanlı'nın padişahları arasında en büyük şairlerden biridir. Divanının çoğu Farsçadır ama Türkçe'de çok güzel şiirler vermiştir Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Ya görüyor musunuz adamın uğraşına bak. Büyük adam böyle olunuyor. Büyük adam yatarak olunmuyor. Şiirlerinden hepimizin bileceği üzere dünya edebiyatında bir ilk olarak normal bir okuyuşta ve yukarıdan aşağı okuyuşta aynı nizamda, aynı vezinde. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın belki ol ağyar olur. Sadikane belki ol alemde serdar olur. Yar olur, ağyar olur, dildar olur, serdar olur. Bu şiiri normal okuduğunuz zaman aynı vezin, yukarıdan aşağı okuduğunuz zaman yine aynı vezindir. Kelimeler yukarıdan aşağı aynı. Bu şekilde okuduğunuz zaman aynı. Dünya tarihinde bir ilk. Kim yazmış bunu? Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Yani bu adamlar boş adamlar değil. Bu adamların her anı dolu. Sultan oldu bu padişah, Osmanlı padişahı. Yan gel yat, haremde eğlen. Öyle anlatılmıyor mu ya? Dizilerde. Öyle anlatılıyor. Öyle olan bir adam böyle şiirler yazabilir mi? Öyle olan bir adam böyle seferler yapabilir mi? Yapamaz. Bir gün yine Yavuz Sultan Selim Celalli bir hükümdar, şair Hikmet huzurundayken ona kızıyor. Ne kadar ilme, ne kadar edebi olarak güçlü tarafını anlatıyorum. Şair Hikmet'e kızıyor, sürgün ediyor şair Hikmet'i yanından. Bir konuda celalleniyor, sürün diyor bunu. Şair Hikmet'i sürgün ediyorlar, gidiyor. Sürgün ettiği yerde de aklı sıra, kendi aklınca padişaha ceza çektirecek ya. Sürgün ettiği yerden de Van'a gidiyor. Van kadısının katibi oluyor. Daha sonra Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri pişman oluyor. Diyor ki Şair Hikmet'i bir çağırın bana bakayım. Ne yapıyor bu Şair Hikmet'i? Özledim diyor onu. Şair Hikmet'i gidiyorlar, bakıyorlar. Sürgün olduğu yerde yok. Efendim diyorlar, yok. Tamam diyor. Bir şiir yarışması düzenliyor tüm beldelerde. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ilk vezni kendisi yazıyor. Bütün dünya benim olsa gamım bitmez nedendir bu?
Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri yazıyor. Bütün dünya benim olsa gamım bitmez, nedendir bu? Yazıyor, gönderiyor. Diyor ki buna uygun bu vecihte, bu vezinde kim daha iyi şiir yazarsa birinci olacak. Her yere söyleyin bunu diyor. Getiriyorlar teker teker şiirleri. Bu olmamış, bunu beğenmiyor, onu beğenmiyor. En son bir tanesi gözüne çarpıyor. En son bir tanesi gözüne çarpıyor. Cevabı: çün ezelden turabi gamla yoğrulmuş bir bedendir bu. Kim yazmış bu şiiri diye soruyor Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Efendim, Van Kadısı'nın katibi yazmışlar diyorlar. Van Kadısı'na selam söyleyin, 500 de altın gönderin, şair Hikmet'i bana yollasın diyor. Yani kızdığı bir arkadaşının şiirindeki üsluptan tanıyacak kadar iyi biliyor. Kızsa bile adam şiirindeki üslubundan, vezninden o şiirin arkadaşına ait olduğunu tanıyabilen ferasette bir adam Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri 8 sene hükümdarlık yapmış. 2,5 milyon kare almış olduğu toprağı 6,5 milyon kare toprağa çıkartmıştır. Kaç katı? Neredeyse iki katı. İki katı hatta. Hatta Yahya Kemal Beyatlı'nın Sultan Selim evveli rahmetmeyip ecel, fethetmeliydi alemi şanı Muhammedi dizeleri de bize eğer ki Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin bir 8 yıl daha ömrü kalmış olsaydı, yeryüzünde Müslüman olmayan kimse kalmayacaktı diye rivayet edilir. 8 yıl daha ya, 16 yıl. Bu adam 48 yaşında öldü. 48 yaşına kadar, 40 yaşında hükümdar oluyor. 8 yıl tahta kalıyor. 8 yılda yaptıklarına bakın. Öyle boş boş oturmakla, okumamakla olmuyor gençler. Ecdat buralara bu işleri kolay kolay yapmadı. Ellerinden kitabı düşürmedi. Gözleri bozuldu. Yatarken de kendisine kitap okutarak uyuyan bir ecdadın nesli, ecdadın torunları olarak bizim şu anda millet olarak bulunduğumuz vaziyet gerçekten içler acısı, rezalet bir durumdayız yani. Bakın Avrupa'da, dünyada okuma oranı en düşük millet Türk milleti olabilir mi ya? Olabilir mi ya? Hiçbirimiz okumuyoruz ya. Kitap açtığımız yok ya.
Allah bize çeki düzen, kendimize çeki düzen vermeyi nasip eylesin inşallah. Kalkıp silkinmeyi nasip eylesin. Yoksa oturarak inşallah bir gün olacağız, bir gün eski kudretimize kazanacağız diyerek olmuyor bu işler. Öyle sağda solda kahve şey yaparak, muhabbeti yaparak, kahve milliyetçiliği yaparak, onu yaparak, bunu yaparak olmuyor bu işler cemaat. Okuyacağız, çalışacağız. Çok fazla çalışacağız. Bizim iki katı çalışmamız lazım. Gençler özellikle geceleri, Aziz Sancar'ı duymuşsunuzdur. Nobel ödülü aldı. Türk bir bilim adamımız. Kaç yaşında adam? 70 yaşlarında bir adam. Belki 70'ten de fazla. Mardinli olması lazım. Yanlış olmasın. Ya bu adama soruyorlar, hocam diyorlar, ne kadar çalışıyorsunuz günde? Ne zaman çalışırken yorulsam aklıma bu gelir, kalkarım çalışmaya devam ederim. Adam 70 küsür yaşında. Eskiden diyor, gençken diyor, günde 16 saat çalışırdım diyor. Ama şimdi yoruldum diyor. 12 saate düşürdüm bunu diyor. 70 yaşında adam ya. 12 saatini çalışıyor ya bu adam. Biz 8 saat çalışmayı geç, 2 saat çalıştık mı öldük ya, sırtımız ağrıyor, gece uyuyamıyoruz, ayaklarımız tutmuyor, başımız doldu. Çalışacağız, çalışacağız. Gece gündüz. Evet, Yavuz Sultan Selim Han'ın Hasan Can ile dostluğundan bahsedecektik. Olsun, daha da mühim şeylerden bahsettik. Son olarak Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri Mısır fethine çıkmadan önce vaazın başında Hasan Can'a bir sual sormuştu. Ne demişti? Tabi yarınız yoktunuz. Çok az kişi vaazın başında burada olduğundan çoğu bilmiyor tabi ne dediğini. Şunu demişti, çok basit. 2 sene 8 ay sürüyor bu sefer. Seferin başında giderken kayıkta Hasan Can'a söylediği sual. Hasan Can, yumurtayı sever misin? Bu kadar. Hasan Can da ne demişti? Severim sultanım. Severim diyor. Velhasıl kelam, sefere giderken bir sürü olaylar, seferde yine bir sürü olaylar ama maalesef ki çok kısa bir vaktimiz olduğu için oralara giremiyorum. Ezanı geçeceğiz. Kızacaksınız sonra. O yüzden hızlı hızlı devam ediyorum. Sefer bitiyor. Çok şükür Mısır fetholunuyor. Şu anekdotu da anlatayım. Mısır fetholunuyor. O zamana kadar Haremeyn-i Şerefeyn'e hakim olanların adına hutbe okunurken Hakimül Harameyni Şerefeyn diye hutbe okunur. Yani Harameynin hakimi, yani Mekke ile Medine'nin hakimi diye hutbe okunur. Oranın hakimi kimse, Memlük Sultanı kimse onun adına hutbe okunurken bu şekilde okunurmuş. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri, şu tevazuya bakar mısınız? Bunun yarısı kadar olsak bize yeter ya. Şu tevazuya bakın. Orayı fethettikten sonra orayı fethediyor. Halep müftüsü yine Cuma vaazında bu sefer de Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin adına hutbeyi okurken Hakimül Harameyni Şerefeyn dediği zaman Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ne diyorsun diyor ya. Ne diyorsun diyor. Biz buraya hakim olmaya değil, biz buraya hadım olmaya geldik. Değiştir çabuk onu diyor. Hadımül Harameyni Şerefeyn. Hadım ne demek? Biz buraya hükmetmeye gelmedik diyor. Biz buraya hizmetkar olmaya geldik. Biz buraya hizmet etmeye geldik. Değiştir çabuk onu diyor. Ondan sonra bu zamana kadar bütün hutbeler Hakimül Harameyni Şerefeyn olarak değil, Hadımül Harameyni Şerefeyn. Yani Şerefeyn'in hizmetkarı, Şerefeyn'in hizmetlisi olarak okundu. Cenab-ı Hak bu ecdada layık bir nesil olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Bu şuurda Müslümanlar olmayı, Allah'ın dinine, kitabına, sünnetine iki ilim, iki kitap okuduk da hakim olduk zihniyetinde değil de halen daha hadım olma zihniyetinde, hizmetkar olma zihniyetinde olan kullarından olmayı nasip eylesin inşallah. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi. Bitirmeden önce şeye gelelim. Yumurta bahsine gelelim, hemen bitiriyorum. Hasan Can'la Yavuz Selim'in dostluğundan bahsederken sonunda ilk giderken 2 yıl 8 ay önce yumurta sever misin demişti. 2 yıl 8 ay sonra dönüşte soruyor, diyor ki nasıl? 2 yıl 8 ay geçmiş dönüşte Yavuz Selim Hasan Can'a şunu soruyor. Nasıl? Hasan Can Rafadan Sultanım diyor. Yani Allah bizlere böyle dostluklar nasip eylesin inşallah. Ne dediğini, niyetini önceden dost bilir çünkü. Dost maalesef zamanımızda unutulmuş bir kavram. Yeniden hatırlatmayı nasip eylesin inşallah. Bi hurmetil Fatiha.